Evet, ikinci günde sökme işlemlerine devam ediyorum. Ön tekerleğin göbeğini sökemedim. Bayağı bir uğraştım ama sökemedim. Bir o kaldı. Bir de zincirim kaldı. Şu zinciri sökeceğim. Yani zincir sökme aparatım olmadığı için çiviyle falan bir deneyeceğim. Bakalım. Zaten geri kalan ön aktarıcıyı ve arka aktarıcıyı sökmesi kolay. Şimdi bir zinciri sökmeye çalışayım, bakayım ne olacak. Evet, şimdi zinciri sökmeye çalışacağım. Bakalım. Şununla başlıyorum. Zincir beni canımdan bezdirdi. Şöyle ucunu görebiliyor musunuz? Bir saattir uğraşıyorum, bir saati de geçti. Kolay bir şey gibi görünüyor ama o kadar kolay bir şey değil. Çocukluğumdan hatırlıyorum zaten bu zincir sökme meselesinin zor bir şey olduğunu. Yani çivinin ucunu bayağı bir düzleştirdim. Ona rağmen çıkmamakta direniyor. Birazcık gevşettim. Gevşetebilmeyi başardım. Sanırım artık çıkarmaya yaklaştım diye düşünüyorum. Evet. Sonunda başardım. Sonunda başardım. Zinciri söktüm. Evet. Başarmış olmanın haklı gururunu yaşıyorum. Zincir sökme konusunda size şöyle bir takım tavsiyelerde bulunabilirim. Birincisi, şöyle bir tel yardımıyla hangi baklayı sökecekseniz onu mutlaka işaretleyin. Şöyle yanından geçirin. Şöyle.
Geçirin. Şöyle ve deyin ki ben şu baklaya vuruyorum. Çünkü yoruluyorsunuz, bırakıyorsunuz, tekrar geri dönüyorsunuz falan, karışıyor. O yüzden mutlaka bir işaretleme yapın. Ve mümkün olduğu kadar da işte eski bir matkap ucu falan öyle bir şey kullanın. Çünkü ben çivi kullandım. Çivinin ucu bayağı bir düzleşti ama artık bunu saklayacağım. Başka bir daha sökmem gerekirse, takmam gerekirse falan bunu kullanacağım. Bir de şöyle bir ince çivi daha kullandım ki o da pim içeri girdikten sonra bu kalın kalıyor deliğe girmesi için. Onu da bu ince çiviyle ittirdim. Böyle. Şimdi arka aktarıcıyı sökeceğim. Ön aktarıcıyı sökeceğim. Bir tek ayna kolum kalacak. Sökülmedik. Bir de ön göbeğim var. Bakalım bunları nasıl sökeceğim. Şimdi zincirden sonra arka aktarıcıyı sökeceğim. Bu sadece bir yıldız tornavidayla sökülüyor gibi görünüyor. Bakalım WD-40 olmadan bunu sökebilecek miyim? Evet, şu an gevşettim. Zaten bu arka tarafa şöyle geçmeliymiş. Şu şekilde aradan geçiyormuş. Vidasını tekrar sıkayım üzerinden. Aslında bisikleti tamamen bir yıkasaydım, ondan sonra sökseydim daha iyi olacaktı. Fakat bisiklet parçalanmış şekilde geldiği için şeye götürme şansım olmadı. Yani bir gelirken benzincide yıkarım diye düşünüyordum fakat olmadı. Şimdi şöyle arka aktarıcıyı, ön aktarıcıyı sökeceğim. O da yıldız tornavida. Ön aktarıcıyı sökemedim. Vidası çok sert. Ya işte WD-40 gibi bir şey sıkıp bir gevşetmem lazım ya da başka bir mekanizması var. Yani arka tarafında da bir böyle tuhaf bir şey var. Anlayamadım.
Bir zorlayacağım bakalım. Bugün dışarı çıkıp bir WD-40 almayı planlıyorum zaten. Bu WD-40, WD-40 diyorum da sürekli. Ne olduğunu bilmeyenler vardır belki. İşte sıkıyorsunuz sprey şeklinde. Paslı, sıkışmış vidaları kolay çıkarmanızı sağlıyor. Böyle bir sprey işte yani. Bugün çıkıp onu bir alacağım. Ondan sonra deneyeceğim. Ama ayna kol için <coughs> bisikletçiye gitmem şart gibi görünüyor. Bakalım. Ona da bir çözüm bulmaya çalışacağım. Yani bisikletçiye hiç gitmek istemiyorum çünkü. Hepsini kendim sökmek istiyorum. Ama bir çözüm bulamazsam da mecburen gideceğim. Şimdi bu fren kollarını sökeceğim. Korkulu rüyam. Şu kargacık mı diyorlar buna, işte İngiliz anahtarı mı artık neyse. Bununla vida açmak gerçekten benim için kabus ya. Bir dakika, şimdi neydi? Açılma yönü. Az önce arkadaşımla konuştum da. Saat yönünün ters yönü. Saat yönünün ters yönü şöyle. Az önce arkadaşımla konuştum. Biraz tiyoları aldım ondan. Yani bütün bu vidaları, telleri, dişlileri hepsini artık hiç yardım almadan sökebiliyor, takabiliyor, temizleyebiliyor, değiştirebiliyor olmalıyım. Çünkü normalde bisikletiyle seyahat eden insanlar bisikletleri bozulduğu zaman bisikletlerini, işte eşyalarını bir yere bırakıp ya da bisikletlerini söküp ön tekerini bir arabaya atıp tamirciye götürebiliyorlar. Fakat benim arkada bir karavan olacağı için ben bisikletimi kolaylıkla öyle bir yeri bozulduğu zaman tamirciye götüremem. Özellikle şehirler arası bir yolda, ters bir yerde, işte bir dağ başında bir şey kırıldığı zaman, bozulduğu zaman onu yapabiliyor olmam lazım.
O yüzden de şu an bu benim aynı zamanda öğrenme sürecim oluyor. Şimdi bu vites fren hepsi birbirine karışıyor. Bu frenin şimdi böyle çıkıyor olması lazım. Ama galiba şu elciyi sökmeden biz bu şeyi çıkaramayacağız mı, yoksa şunu mu sökmek lazım? Bir saniye, şunu vidasını şöyle köşeye koyayım. Şimdi bunu elciyi sökeceğiz bunu. Harika. Elciyi sökebiliyorum. Uf. Burası parlak tabii ki elcik içinde kaldığı için. Evet. Arka frenimizi söktük. Yani sürücüye göre sağ tarafta arka frenimizi söktük. Şimdi yine ilk önce elciyi sökmekle başlayayım. Elciyi sökmek epey zor. Epey zor hem de. Bu sağ sol diye nasıl ayrılıyor bilmiyorum. Üzerinde yazıyor mu? Ben şurada biraz fazla deliği olan sağ taraftan çıktı. Küçük deliği olan da sol taraftan çıktı. Yani bu sağ sol diye ayrılıyorsa da artık belki üzerinde yazıyordur ama çok eski olduğu için tabii üzerinde yazı falan kalmamış. Ama işte küçük delikli solda, büyük delikli sağda şeklinde aklımda tutarım. Evet, şimdi ön freni de sökersem nasıl sökeceğiz bunu ama? Ya o ne güzel şeyliydi. Şimdi şu kargıcıkla açmayı öğrendim ya. Ya da şu an öğrendiğimi sanıyorum. O yüzden kolay geliyordu. Fakat bu vidalı, yani yıldız vidalı. Bir dakika. Nasıl açacağım? Şöyle açacağım.
Ön freni de söktük. Çıktı. Şöyle bunun vidasını da takayım. Evet. Şöyle gidonumuz. Gidon boğazını sökmeli miyim şimdi? Bunu sökebilir miyim acaba? Neydi? Kargacıkla. Kargacık burgacık. Onu da doğru söylüyor muyum? Onu da bilmiyorum. Kargacık mı? İngiliz anahtarı mı? Hangisi İngiliz anahtarı? Hangisi? Evet. Usta oldum artık. Kargacık ustası. İki tane vida sökünce havaya giren evet. Şöyle söküyorum. Yok artık. Elle hala sökülecek kıvama gelmemiş. Beni yanılttı. Şu an beni izleyen bu işlerde usta insanlar ya şunu alayım de sökeyim hissiyatı yaşıyorlardır eminim. Çünkü genelde ben bu türden işler yaptığımda insanların tepkisi öyle oluyor. Tamam ver ver ben sökerim şeklinde oluyor. İşte öyle olduğu için de öyle ola ola öğrenemedim ben de. Yani gerçekten beceriksizlikte bir dünya markasıyım. Ama öğreniyorum.
Evet. Gidon boğazını da söktük. İşte böyle. Gördüğünüz gibi bisikletin bütün parçalarını söktüm. En son sadece ayna kol kalmıştı. Onu da bisikletçiye götürüp söktürdüm. Bütün parçaları sökülmüş oldu. Şimdi onları temizlemeye başlayacağım. Temizleme işlemi bittikten sonra tekrar birleştireceğim ve sonunda mutlu sona erişeceğim. Ondan sonra da sürmeye başlayacağım. Dolaşmaya başlayacağım. O yüzden çok heyecanlıyım. Bakalım nelerle karşılaşacağız bu süreçte. Hepsini hep birlikte göreceğiz. Bu haftalık bu kadar. Bir sonraki filmde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.